Ben o hamleyi yapacaktım. Chat dedi ki onu yapma. O kaleyi oraya getir dedi. Ben öyle o yüzden yaptım. Keşke öyle yapsaymışım. Evet, karşımızda Singapurlu birisi var. Bakalım nasıl oynayacak. Hadi bakalım oynayalım. Açık Sicilya. Kim dedi? Ne bileyim, gördüm birisi dedi ya. Yalan değil. Ne, ne, olmay. Bahane değil, gerçekten sizden gördüm. Öngörü oluştursanıza. Elimdeki ka Elimdeki kalem uçtu ve F beşe tıkladım yanlışlıkla. Nasıl? Okay. Garip. Bum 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 bum. Hmm. Bum. Bum. Bum bum. Bum bum bum. Bum bum bum. Al alınmayacak mantıken, düşüyor yoksa. O yüzden bum yapacağım. Daha sonra rook çekiyorum. Bunları da çıkartıyorum ve olay bitiyor. Buradan çıkartacağız. Şöyle gelişeceğiz. Geldi bu bu. Okey. Şimdi sıkıntı işte. Atıyorum şu şeyimi. Bunu alsak böyle gelsek. Aslında bunu yedikten sonra şöyle gelsek. Bum bum bum. Bum bum bum. Nasıl bir... Ama bu da bakacak. Eğer bunu aldıktan sonra böyle yaparsa buraya bakmak istiyorum. Hmm, bilmiyorum ya. Hadi bakalım ne olacak. Aha, artık yapamaz. Artık yapamaz, salaklık yaptı. Al bunu. Getir buraya. Ye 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 ye. Yemiyor. Ve buradaki piyon boşta. Aldım, aldı aldı. Buradaki piyon boşta. Ve bunu tehdit ediyorum. Alacak mı acaba? Alırsa da böyle giderim. Bunu alıyorum. Onu satayım. Hayır dur. Ha, bir an gidiyorum. <laughs> Ye bakalım, ye bak. Lütfen ye, lütfen ye. Salavat zincir. Lütfen. Yapabileceğin mantıklı hamle yaptı maşallah. Maşallah. Respect man. Respect. Ne yapıyorum? Plan ne? Kaan hoş geldin. <sighs> Fuck. Açmazı al Mert. Evet, çok mantıklı. Let's go. Şimdi bumlatıyorum. Açmazdı çünkü. Daha sonra bunu alıyorum. Alamıyor. Düşüyor. Ananı satayım, hamleye bak. Bunu koruması lazım kesinlikle. Veya alması lazım. Alırsa da buraya bakıyoruz. Aldı. Boom. Burayı istiyorum. Rok atacak. Boom. Boom. Mat. İki tane de mat var. Boom. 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 Yerim.
Yapabileceğini en mantıklı hamle rok attı. Böyle geldim, bitti oyun. Değil mi? Bitti oyun. Boom. Mat istiyorum. Nasıl kapatacaksın? Böyle kapat. Ha, böyle kapatır ki, evet. Böyle kapatırsa bunu yerim. Tamam, yerim. Yenir. Yenir. Bunu yiyecek, bunu yiyeceğiz. Piyon düştü. Ben müthiş bir beynim var şu an. Gerçekten bugün bugün var ya. Bugün akıyorum. Hadi yap. Anici hadi hadi. Come on man. Play. Geldi. Yedim. Yedi. Piyon aldık. Kolaydı. Ama kaybettin. Bu konumdan nasıl kaybedilirim Allah aşkına? Bu konumdan kaybetmem imkansız bu arada gerçekten. Şimdi böyle geleceğim ve atı çıkartırım. Atı çıkartıp buraya getiririm kaleyi. Kalelerle saldıracağız artık. Adam bir kale geride bu arada. Bir kale geride adam. Bence fil daha güçsüz bundan. Ve şu an bu adamın bu, bu veziri var ya, bok gibi şu an. Bu adam veziri oyunda değil şu an. Her türlü bende. Mesela düşün. Atını çıkartmak istiyor. Hmm. Ne diyor şu an? Böyle açıp buraya bakmak istiyor. Bum bum. Aldı aldı. Açarak bakıyoruz. Yani buradaki mantıktan bunu yanmak. Şöyle geliriz, böyle böyle alır. Nasıl? Bunu açarak bir şey yapamaz. Atı çıkartabiliriz belki. Atı çıkartmak istemiyorum. Bu mantıkla ya. Böyle geldim varsayıyorum. Böyle geldik. Hadi bakalım. Daha sonra bunu tehdit edeceğim. Böyle geliş de var aynı şekilde. İlkten bunu oynarım. Bum bum. Sonra böyle geldim. Şimdi önüne koyarsa yiyeceğim ve oyun bitecek direkt. Şimdi böyle geliyorum. Bum bum yapacak. Bitti o. Hadi bakalım. G G. Oynayalım. Oyna Endonezyalı. Pardon, Singapurlu adam. Size kalp çizeyim mi? Bak. What? Amaç? Amaç ne? Alayım mı? Aldım, bununla aldı. Böyle gelsek peki. Ama şu an buradaki piyon isteyebilir. Yok. Böyle geldiğimizi varsayıyorum. Daha sonra bunu alırsak direkt böyle alacağım. Alırsa böyle alacağım. Alırsa böyle geleceğim. Açarak şahlar var.
Fili dikkat et. Tamam, fili görüyorum zaten. Kale D sekiz geldi. Kale D, kale D sekiz mi geleyim? Böyle geldik. Mantıklı. Daha sonra bunu gelsek. Ama kale D sekiz verirsek böyle gelir ve bunu tehdit eder. O zaman daha kötü olur her şey. Peki piyonu sürsek? Bum. Bum. Hmm. Ben kale ben bunu oynayacağım ya. Ben bunu oynayacağım. At oynuyorum. Bilmiyorum, bence mantıklı bu geldi bana. Diğerlerini göremedim gerçekten. Alacağım. Bunu da alsam böyle vezir takısı alırız, tamam. Bende iki, iki kale var arkadaşlar. İki kale daha mantıklı bence. İki kaleyi bence kaybetmeyelim. Böyle gelseydim piyon alırdı. Piyon aldıktan sonra bunu alırdım. Böyle gelirdi. O zaman şöyle gelirdik ve mat tehditleri olabilirdi aslında. Evet, öyle, o da mantıklıymış aslında. Ama piyon feda ederdik o zaman. Ha. Ha. Bence saçma hamle bu arada bunu yaptı. Ama şimdi böyle gelmek istiyor. Hmm. Böyle alırsa zaten direkt böyle geleceğim. Ben kaleyi ya da kaçıyorum ben bunu direkt. Direkt kaçalım ama kaç kaç. Bunu koysak daha mantıklı sanki ya. Çünkü bunun altına bir tane daha koyabiliriz. Bence piyonu iki ileri al. Bir dakika lan. Adam şey yapsın. Kaleme koyalım, kaçalım mı? Ne yapalım? Kale sürmek daha mantıklı bence. Kale sürdük diyelim. Kaçarsak ne olur? Kale sürdüm. Kaleyi sürersem çünkü alttan ikileyebilirim ben bunları. Daha mantıklı. O adam düşünmüş bunu bayağı. Bir dakika. Böyle geldim, böyle geldi, böyle geldim. Go. Şah çektim, bunu yiyecek mantıken. Böyle geldim sonra. Ah, kalesi düştü. <laughs> Kalesi düştü.
Şerefsize bak, bir de geliyor bana G G yazıyor buradan ya. Good G G's ne oğlum? G G S bu ne? Beraberlik teklif et. Please man, I am streaming. Please. Ee, kaç kişi izliyor bizi? Chat, çabuk söyleyin. Çabuk çabuk söyleyin. Please. I can't. Bir dakika. Ne, ne diyelim? Rezil olamam. I'm on losing streak. I can't defeat man. If I defeat everybody thinks I am a loser.
Abi sen boş verip da geç oynayamıyorsun.
Please. I need G nine, please. Please. If you are watching this stream man, please. If I if I defeat, my mom can't proud of me. Please. Please, I need G nine. Pardon, nine. İşte bunun ta- bu taktikte yayıncı taktiği arkadaşlar. Böyle şey yapıyorsunuz. Kolaydı bu arada. <laughs> Kolaydı işte. Neyse, adam zaten Türkçe bilmiyor. Nasıl işte böyle beraberlik yaptık arkadaşlar. Dünyanın en kötü konumundan böyle yapıyoruz. Kolay kolaydı.